Herkese merhaba. Ee, yılın bu ilk yayınında Özgür Karahan'la birlikte yatırım stratejileri bölümü olarak hazırladığımız iki bin yirmi iki yatırım stratejileri üzerine sohbet edeceğiz. Özgür, hoş geldin abi.
Hoş bulduk Hüseyin'cim, sağ ol. Nasılsın?
Nasılsın? Çok sağ ol. Sen nasılsın? Ne var ne yok?
Harika, teşekkür ederim.
Çok güzel. Ee, bugünkü yayın akışımızı iki bölümden oluşturmayı planladık. Birinci bölümde yurt içi piyasaları konuşacağız. İkinci bölümde ise yurt dışı piyasalar üzerine, e, iki bin yirmi iki beklentilerimizi analiz etmeye çalışacağız. E, birinci bölümle yurt dışı piyasalarla başlayalım istersen. E, yurt içi piyasalarda birinci slaytı ekranda görüyoruz. Birinci slaytta iki bin yirmi bir yılının ana teması, e, endeksin Türk lirası ve dolar bazındaki, e, performanslarında yaşanan ciddi ayrışmaydı. E, Türk lirası, e, bazında yüzde yirmi altı oranındaki yükselişe karşılık dolar bazında yüzde otuz oranında bir değer kaybı gördük. E, bu değer kaybı, e, özellikle Ekim ayında, e, itibaren belirginleşirken burada hisse senetlerinin enflasyonist ortamın etkilerini yaratması ve, e, son dönemde T L'deki değer kaybıyla birlikte, e, ihracatçı şirketlerin Borsa İstanbul'da endeks üzerinde ağırlıklarını oldukça arttırması ve bu nedenle endeksi T L bazında yukarı çekmesinden kaynaklandı. E, iki bin yirmi bir yılını, e, kısaca özetledikten sonra iki bin yirmi iki yılı, e, endeks beklentimiz hakkında konuşmak istiyorum. Burada ikinci slaytımızı ekranda görüyorsun. Özgür, ben burada sözü sana bırakayım istersen. iki bin yirmi iki yılı, e, Borsa İstanbul'un T L bazındaki beklentilerini, beklentilerimizi bize aktarır mısın?
Tabii ki. Her şeyden önce hani varlık sınıfları bazında hisse cephesinin iki bin yirmi ikiye yönelik olarak yerli piyasalarda önemli bir enflasyon korunma alanı olacağını düşünüyoruz. Doğal olarak hisse senetlerinde dalgalanmalar yaşanabilir ama buna rağmen önemli bir enflasyondan korunma alanı olacak. Kabaca senenin son bölümünde iki bin dört yüzlere doğru hızlı bir yükselişimiz yaşanmıştı ve şimdi de onun düzeltmesini e, büyük ihtimalle büyük bir üçgen formu içinde yapıyoruz diye düşünüyorum. E, yukarıda iki bin dört yüz, aşağıda da tahmin ediyorum bin dokuz yüz ya da bin sekiz yüz bin dokuz yüz bandı diyelim. Orada destek bulur. E, daha sonra yönünü kademeli şekilde yukarı çevirir. iki bin dört yüz zirvesinin aşılmasıyla da e, hedef bölge olarak üç binler gündeme gelir diye düşünüyorum iki bin yirmi iki için.
Ee, evet, yani iki bin yirmi ikide de hisse senedi tarafı T L tarafındaki performansıyla önde olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Burada üçüncü slayta geçmek istiyorum ben Özgür, e, müsaadenle. Üçüncü slaytta endeksin, e, dolar bazındaki grafiği gözüküyor. Dolar bazında iki bin on bir yılından beri, e, devam eden bir, e, düşüş trendi içerisindeyiz. Ana bir düşüş trendi içerisindeyiz. Bu düşüş trendi geçtiğimiz yılın son döneminde yüz yirmi altı seviyesine yönelik bir savrulma yaptı. Dolayısıyla aslında büyük resmi, e, incelediğimizde Borsa İstanbul'daki mevcut seviyelerin, e, orta ve uzun vadeli olarak düşüş trendinin tamamlandığı bir, e, fazla olduğunu, e, düşünüyoruz aslında. Burası, e, bence önemli bir nokta. Dolayısıyla iki bin yirmi bir yılında gördüğümüz T L ve dolar bazındaki ayrışmaların ardından iki bin yirmi iki ile birlikte sanki dolar bazındaki performansların da yavaş yavaş toparlanmaya başlayacağı bir yıl olacakmış gibi gözüküyor. En azından önümüzdeki o yılların başlangıcı olacak gibi gözüküyor. Ee, bu, bu noktada, e, senin eklemek istediğin bir şey varsa dinlemek isterim.
Yok, aynı şekilde düşünüyorum. Umarım haklı çıkarız diyelim.
Hı hı. İnşallah diyelim. Ee, bu, bu arada, e, dördüncü grafiğe geçelim. Yavaş yavaş sektörel bazlı kırılımlara da bir göz atalım. Ee, ekrandaki dördüncü slaytımızda, e, sektörel performansları görüyoruz. Sanayi endeksiyle bankacılık, e, sektör endeksinin. Girişte de aktarmaya çalıştık. iki bin yirmi bir yılında, e, T L'deki değer kaybıyla birlikte sanayi hisselerinin, e, bankalara kıyasla ağırlığının yüksek olması endeksi T L bazında yukarı taşıyan ana unsurlardan biriydi. Ve sanayi sektörü yüzde kırk beş oranında bir değer artışıyla, e, bir lokomotif görevi gördü. Ve bu kapsamda bankacılık endeksinin değer artışının ise sadece yüzde iki nokta kırk üç seviyesinde kaldığını gördük. Sektörel ayrışmalara, e, girmişken kırılımlara beşinci slaytımızda bankacılık sektör endeksinin T L bazlı grafiğini görüyoruz. Hani buradaki yorumlarını ve beklentilerimizi aktarabilir misin rica etsem?
Tabii ki. E, muhtemel olarak o grafikte de T L bazında gözüken sıkışmayı yukarı yönde, e, sonlandırmaya çalışan ve o kabaca iki bin on birden bu yana geniş bir işlem bandında yatay hareket eden sektörün bu işlem bandının üst sınırlarını zorlayacağı bir ortam oluşmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hani sanayiler zaten iyi gitti, güçlü durdu. Bunu iki bin yirmi iki yılında bankaların, sektörün, e, yakalayacağı bir süreç oluşturmasını bekliyoruz.
Hı hı. Ee, burada altıncı slaytımızda da, e, ekranımızda sanayi endeksinin, e, T L bazındaki grafiğini görüyoruz. Oldukça uzun vadeli bir yükseliş kanalı var ekranda gördüğünüz gibi.
Ee, Özgür Bankacılık, e, Sektör Endeksinin iki bin yirmi ikide, e, daha önde olacağını bahsetmişken sanayi hisselerinde her ne kadar son yıllardaki yükseliş eğiliminde bir miktar ivme kaybetse de iki bin yirmi iki yılının ana temalarından biri hala yine sanayi hisselerindeki yükseliş eğilimi olacak gibi gözüküyor Özgür. Sen ne dersin bu konuda?
Bence de zaten güçlüydü. O normal seyrini devam ettirir, pozitif seyrini, ama bankalar bir daha geriden geldiği için oradaki getiriler daha çekici, getiri potansiyelleri diyelim, daha çekici ol-, oluyor gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet. E, yurt içi piyasaları toparlamış olduk. Ee, özetle, e, çok kısa, e, değinmek gerekirse hisse tarafındaki, e, dalgalı, e, seyire ve geri çekilmelere rağmen T L bazındaki yükseliş eğiliminin, e, iki bin yirmi iki yılında devam etmesini bekliyoruz. Geri çekilmeler hisse bazında seçici alım fırsatları yaratmaya devam edecektir. Bu kapsamda model portföydeki hisse senetlerimizin, e, yatırımcılar tarafından, e, incelenmesini tavsiye ediyoruz. E, bu dönemde endeks hareketinden ziyade hisse hareketlerinin ön plana çıkacağı bir yıl olacaktır. Özellikle dolar bazındaki performansların da iyileşmeye başladığı T L bazındaki performansların yanında bir iki bin yirmi iki F U K'ta bizi bekliyor gibi gözüküyor Özgürcüğüm. Ee, istersen bu noktada biraz yurt dışı piyasalara da, e, bir geçelim, e, bir göz atalım. Ee, ekranda yedinci slaytımızı görüyoruz. Burada, e, global piyasalarda M S C I performanslarını yansıtmaya çalıştık. E, iki bin yirmi bir yılı özellikle M S C I Dünya Endeksi açısından, e, oldukça, e, pozitif geçti. Yeni zirveler test ettik. M S C I, e, Dünya Endeksindeki bu performansın, e, lokomotifi olarak, e, Amerika ve Avrupa gibi gelişmiş o ülkelerin, e, yükseliş eğilimi burada ön plana çıktı. Tabii ki pandemi sonrası, e, özellikle parasal genişleme alanında lider olan bu iki, e, bölgenin bu yükselişlerde öncü olduğunu gördük. Buna karşın M S C I Dünya Endeksine, e, paralel olarak M S C I Asya ve M S C I gelişmekte olan ülkelerinde bir miktar daha zayıf kaldığını, e, gözlemledik. Sanki iki bin yirmi iki yılının özellikle ilk dönemleri bu kapsamda biraz daha M S C I gelişmekte olan ülkelerin ön plana çıkacağı bir yıl olacak gibi duruyor açıkçası. E, şimdi bu noktada, e, ben, e, sekizinci slayta geçip sözü sana vermek istiyorum. iki bin yirmi iki yılının yurt dışı taraftaki ana temalarından birisi de Fed'in, e, faiz arttırım sürecini başlatmış olması ve parasal teşviklerde nasıl bir geri çekilme na-, uygulayacağı konusu olacaktır. Bu noktada sekizinci slaytımız ekranda, burada daha, e, önceki faiz arttırım süreçlerinin M S C I Dünya ve E M'e göre hareketlerini görüyoruz. Bu noktada, e, biraz da bir sonraki slayta, dokuzuncu slayta, e, da, e, geçmiş arttırımlarla birleştirerek, e, anlatmanı rica edeceğim. Nasıl bir faiz arttırım süreci bundan öncekilerde gördük ve iki bin yirmi iki yılındaki Fed'in faiz arttırım sürecinde piyasaların reaksiyonu hakkında ne bekliyoruz? O noktaları aktarmanı rica edeceğim senden.
Ee, şimdi genel olarak baktığımızda iki bin yirmi ikinin ana teması, e, Fed'den gelmesi beklenen faiz artırımları ve bu pandemi sürecinde yoğun şekilde sağlanan teşviklerin geri çekilmesi ve bilanço küçültmesi olacak.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani geçmiş faiz arttırım döngülerine bakmak istedik. Varlık sınıfları açısından nasıl tepkiler oluşmuş? Dolayısıyla birebir aynı olacak diye bir şey yok ama genel bir fikir verir diye düşündük. Geçmişte e, üç tane e, faiz arttırım döngüsü görüyoruz. E, dikkatimizi çeken şu, faiz arttırımının iki üç ay öncesinde hisse senetleri e, Fed faiz arttıracak endişesiyle satış yiyor.
Hı hı.
Bunu önden fiyatlıyor. Daha sonra ilk faiz arttırımıyla birlikte de özellikle büyüme temasını satın alarak yönünü yukarı çeviriyor. Dolayısıyla iki bin yirmi ikinin bu faiz arttırımı ve bilanço küçültme hikayesinin arkasından önemli teması büyümenin sağlanıp sağlanamayacağı. Eğer sağlayabilirse piyasalar, ilk olumsuz fiyatlamayı takiben hisseler yukarı yapıyor.
Hı hı.
Bunu M S C I E M olsun, M S C I Dünya piyasaları olsun sekizinci slaytımızda net bir şekilde görebiliriz.
Hı hı.
dokuzuncu slaytta da hani varlık sınıfları, Fed'in faiz arttırmasıyla doğal olarak Amerikan on yıllıklar yukarı yapıyor, hisseler yukarı yapıyor. Bu bağlamda emtialarda, emtiada da yukarı yönlü bir eğilim görüyoruz. Dolayısıyla senenin özellikle ilk bölümlerinde bakacağımız o büyüme dataları ne yönde gelecek ve muhtemelen iyi datalar piyasa tepkisi olarak pozitif şekilde yorumlanacak.
Ee, o zaman iki bin yirmi iki yılının ilk aylarında izleyeceğimiz, e, veri ki iki bin yirmi iki yılının geneline baktığımızda hem Amerika tarafında hem de Türkiye tarafında büyümenin ve enflasyonun azaldığı yıllar olarak bakacağız. E, i-, global piyasalarda ilk çeyrekte, e, global risk barometresi olarak aldığımız S and P beş yüzde, e, düzeltme beklentilerimiz ve daha sonra yılın geri kalanında büyüme odaklı yeniden yükselişe geçiş, e, s-, gibi bir senaryo çıkıyor anladığım kadarıyla ortaya. Bu noktada risk unsuru olarak da, e, büyümenin, e, hangi, e, dozda devam etti, etmediği piyasalar açısından önemli olacak, e, diye anlıyorum söylediklerinden.
Aynen öyle. Hatırlarsanız hani geçen sene bir dönem konuşulmuştu. Hani yeterince büyümenin olmadığı bir ortam ama enflasyon sebebiyle faizlerin artırılması gerektiği bir ortam hani light stagflasyonist fiyatlamaya sebep olur.
Evet.
Bu iki bin yirmi ikinin e, olumsuz, daha doğrusu risk tarafı olur diye söyleyebiliriz.
Doğru. Ee, buradan biraz daha varlık sınıfı bazına geçelim. onuncu slaytımızda, e, yine, e, Fed'in politika faizinin ile birlikte dolar endeksinin grafiğini koyduk. Bu arttırım süreçlerinde hani hisse senetlerinin performansını az çok kestirebiliyoruz da dolar endeksindeki durum ne tam olarak, bir onu aktarır mısın Özgürcüğüm?
Tabii ki. Yani biz burada özellikle varlık sınıflarında ne oluyor, geçmişte ne olmuş, bunu bir rehber olarak gelecekte de ne olabiliri anlamaya çalışıyoruz. Faiz arttırım döngüleri büyümeyi sağladığı noktada hisse senetlerini, emtiaları ve Amerikan on yıllıkları yukarı atıyor. Ama aynı korelasyonun dolar endeksinde olmadığını görüyoruz. Geçmiş faiz artırım döngülerinden farklı dinamiklerle e, hareket ediyor. Dolayısıyla normalde e, faiz artıracak bir paritenin yukarı olması beklenir. Muhtemelen dolar endeksinde de makul yukarı hareketler bekliyoruz ama e, şu an çok konuşuluyor piyasada.
Hı hı.
Yukarı gidecek, yani hızlı yükseliş yapacak.
Hı hı.
Çok da ol, öyle olmayabilir gibi geliyor bana. Çünkü geçmişte farklı dinamikler burada öne çıkmış. Burada da bence doksan sekiz buçuk doksan dokuz önemli bir eşik. Hani oralar önemli direnç oluşturur. Aşağıda da doksan dört buçuk doksan beş bandı var.
Hı hı.
Sanki bir süre daha orada bu faiz artırım beklentilerine rağmen yatay yukarı eğilim devam eder gibi geliyor bana.
Hı hı. Ee, bu noktada on birinci e, slaytımızda da Amerikan on yıllıklarının e, grafiğini görüyoruz. Orada iki bin yirmi iki yılının yine ana temalarından biri de hiç şüphesiz, e, yükselen global faizler olacaktır. E, yılın ilk dönemlerinde, hatta ilk çeyreğinde iki iki yirmi bandına yönelik bir yukarı hareket beklentimiz devam ediyor burada. Ama bu seviyelerden bir düzeltme oluşacaktır. Burada daha önemli olan bizim tarihsel olarak, e, bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri devam eden, e, Amerika faizlerindeki aşağı harekette iki altmış bölgesi oldukça önemli bir teknik nokta. Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda Amerika faizlerinde ciddi bir kırılmanın yaşadığını, e, görebilmemiz için iki altmışın orada aşıldığını görmemiz gerekiyor. E, bu noktada, e, Amerika hisse senedi endekslerine bir değindik ama detaylı olarak on ikinci slaytta S and P beş yüz endeksinin grafiğini görüyoruz. İstersen Özgürcüğüm, e, S and P beş yüzle, e, baz alarak, e, global hisse senedi, e, piyasaların iki bin yirmi iki için kısaca bir değerlendirmesini yapar mısın?
Tabii ki bu bıraktığım faiz tarafından başlarsak zaten muhtemelen hisse tarafındaki satıcılı seyri de başlatan bu bono tarafındaki on yıllıklardaki yükseliş oldu.
Hareket.
Zaten birçok metriğe göre Amerika hisse senedi piyasaları oldukça ne diyelim aşırı alım bölgesinde hareket ediyordu. Makul bir düzeltme beklentisi genel olarak hakimdi. Bu faiz tarafındaki yükseliş de bunu tetikledi diyebiliriz.
Hı hı.
Muhtemelen o hani faiz arttırım döngülerinin hemen öncesinde F E D faiz arttırıyor fiyatlamasını iki bin yirmi iki ilk çeyrekte Amerika'da ve diğer global hisse senedi cephesinde görmeye başlayacağımızı bekliyorduk. Sanki bu harekette başlamış gibi duruyor. Beklentimiz e, makul bir düzeltme sürecinin başlaması. E, dört bin beş yüzler muhtemelen ilk önemli seviye. Onun altında biraz daha e, düzeltme ciddileşir. yüzde on on beş bandına yakın bir e, ilk çeyrekte faiz artırımı öncesinde bir düzeltme olur diye düşünüyorum ben. Sonrasında ise büyümenin devam etmesi, büyümeye yönelik dataların seyri bu hareketin bir düzeltme olarak mı kalacağını yoksa majör bir tepe dönüşümü e, sergileyeceğini gösterecek. Şu anki öngörümüz e, birçok metrikle aşırı alımdaki piyasanın düzeltme yaptığı ve e, faiz artırımlarıyla eş zamanlı olarak büyümenin sağlanmasıyla birlikte de bu hareketin düzeltme olarak kalıp özellikle senenin ilerleyen bölümlerinde e, tekrar yönünü yukarı çevirmesi yönünde.
Evet. Eee, bu arada konuşacak çok konu var ama zaman da kısıtlı. Eee, on üçüncü ve son slaytımıza geçmek istiyorum ben bu noktada. Burada da emtia tarafında altının grafiği, yine altının grafiğini hem, e, Fed'in, e, Fed'in politika faiziyle hem de, e, on yıllıklara göre, e, kıyaslamaya çalıştık. Son olarak altın tarafındaki iki bin yirmi iki beklentilerini ben senden duymak isterim.
Kısa bir toparlama yapalım. E, nominal olarak faizler altın fiyatlarıyla tabii olumsuz, ters korelasyon gösteren bir e, alan diyelim. Son dönemde ama faizlerdeki yukarı seyre de altında korunaklı bir e, hareket görüyoruz. Dolayısıyla bu biraz daha sanki az önce dolar endeksinde bahsettiğimiz o sert yukarı olmamasını gösteriyor. Ve belki de bir miktar daha hani reel faizlerdeki Amerika tarafında eksi seviyelere işaret ediyor. Ama her şekilde hani faiz tarafındaki e, yükseliş beklentisi altın için iki bin yirmi iki boyunca önemli bir meydan okuma olacak. Dolayısıyla e, son bir senelik geçerli olan üçgen sıkışması devam edecek diye düşünüyoruz. E, bunun da kırılma yönü gerçekten merak ettiğim bir yön olacak. Çünkü her iki yöne de ciddi olasılıklar söz konusu. Şu anda net bir görüntü açıkçası göremiyorum.
Hı. Tabii bu noktada jeopolitik riskler de, e, önemli olacak gibi gözüküyor altına iki bin yirmi iki yılının özellikle ilk, e, döneminde, e, Rusya, e, merkezli yaşanan gerginlikler ve bu, bu konudaki, e, sürtüşmeler muhtemelen altın fiyatlarının yönü konusunda da önemli bir, e, etki yaratacak gibi gözüküyor. E, dediğim gibi, e, vaktimizi tamamladık Özgür, aştık bile. E, son, e, eklemek istediğin bir şey varsa almak isterim. Yoksa, e, teşekkür ediyoruz herkese bizi, e, dinledikleri, izledikleri için.
Biz de teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir yıl diliyoruz.